Çocuklar, bugünkü konumuz güneş ve ay tutulması. Güneş tutulması. Şimdi güneş tutulmasının olabilmesi için öncelikle güneş, dünya ve ayın aynı hizada olması gerekmektedir. Ve dünyamızın uydusu olan ayın güneş ile dünyanın arasına girmesi gerekiyor. O zaman bu durumda ne olacaktır? Güneş ışık kaynağı, ay opak cisim, ayın gölgesi dünyanın üzerine düşecektir. Güneş tutulması olayında zaten ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor ve o bölgede bulunan insanlar gündüz vakti kısa süreliğine güneşi göremiyorlar. Çünkü ay güneş ışınlarını engelliyor. Bu olaya güneş tutulması diyorum. Güneş, ay ve dünyanın aynı hizaya gelmesi gerekiyor. Bu bir tam gölge olayıdır. Güneşin ışınlarını ay engelleyecek. Söylediğim gibi ayın gölgesi dünyanın üzerine düşecek ve o bölgede bulunan kişiler kısa süreliğine gündüz vakti güneşi göremezler çocuklar. Evet, burada da görüyorsunuz ayın gölgesi dünyanın üzerine düşmüş. Güneş tutulması olayı çocuklar ayın yeni ay evresinde olduğunda gerçekleşir. Buradaki görselde bir güneş tutulmasını görüyoruz. Bakın, güneşin önüne yeni ay evresindeki ay geçiyor ve güneş ışınlarını engellemiş ve hava kararmış. Yeni ay evresini hatırlıyor muyuz? Yeni ay evresi neydi? Gökyüzüne baktığımızda eğer ayı göremiyorsak ay yeni ay evresindedir diyorduk. Yani ayın karanlık yüzü bize dönüktü. Dikkat ederseniz burada da siyah bir top gibi gözüküyor. Yani ayın karanlık yüzü bize doğru dönük iken güneş tutulması olayı gerçekleşir. Ayın karanlık yüzünü de bakın sadece güneş tutulması olayında görebiliyoruz. Onun haricinde gece vakti gökyüzüne baktığımızda gökyüzü de karanlık olduğu için ayırt edilemiyor. Peki ay tutulması nedir? Ay tutulmasının olabilmesi için de Güneş, Dünya ve Ayın aynı hizada olması gerekiyor. Ama bu sefer çocuklar ortada olan gök cismim Dünya'dır. Güneş ışınlarım geliyor. Dünya opak cisim olduğu için güneş ışınları arkaya geçemiyor ve bu sefer ay dünyanın gölgesinde kalıyor. Ve ay dünyanın gölgesinde kaldığı için güneş ışınlarını alıp da yansıtamayacak. Yani gökyüzüne baktığımızda ayı görmemiz gerekirken dünyanın gölgesinde kaldığı için güneş ışınlarını bize yansıtamayacağından dolayı ayı görmemiz gerekirken gökyüzünde göremiyoruz. Bu olaya ay tutulması denir.
Evet çocuklar, ay tutulması dolunay evresinde gerçekleşir. Bunu şuradan aklımızda tutalım. Zaten yeni ay evresinde gerçekleşemez. Çünkü yeni ay evresinde ben ayı görmüyorum. Ayı görmem gerekirken görmediğimde zaten ay tutulması gerçekleşiyor. O zaman benim ayı gördüğüm evre, ayın parlak bir top şeklinde gökyüzünde olduğu evremin adı dolunay evresiydi. O zaman dolunay evresindeki ayı ben ay tutulması olduğunda göremiyorum. Mesela burada ayın sadece şu kısmını göremiyorum. Demek ki ayın küçük bir kısmı, sadece şu kısmı dünyanın gölgesinde kalmış. Veya güneş ışınlarının geliş açısından dolayı eğer güneş ışınları çok çok eğik gelirse de bu şekilde kırmızı bir görüntüsü de oluşabiliyor. Evet çocuklar, güneş ve ay tutulması ayın her yeni ay ve dolunay evresinde gerçekleşmez. Bu olaylar sadece yılda en az iki defa, en fazla dört beş defa gerçekleşen doğa olaylarıdır. Hatta bazı yıllarda hiç gerçekleşmediğine de şahit olmuşuz. Güneş ve ay tutulması ışığın doğrusal yayıldığının kanıtıdır. Görselde bir güneş tutulmasını görüyoruz. Güneşin önüne yeni ay evresindeki ay geçmiş ve güneş ışınlarını büyük bir oranda engellemiş. Halkalı güneş tutulması, tam güneş tutulması, parçalı güneş tutulması gibi çeşitleri vardır. Görsellere bakalım. Evet, güneş tutulması. Ay hangi evrede güneş tutulmasında? Yeni ay evresinde, bunu unutmuyoruz. Yeni ay evresinde olduğunu nereden anlıyorum? Çünkü ayın bakın karanlık yüzü bize doğru dönük. Yeni ay evresindeki ayı sadece güneş tutulması olayında görebiliyoruz. Evet, bu da uzaktan bir görsel. Bakın güneşin önüne ay geçmiş ve gündüz vakti kısa bir süreliğine etraf ne olacaktır? Güneş ışınları engellendiği için kararacaktır. Evet, bakın burada insanlar sürekli olan bir olay olmadığı için büyük bir merakla fotoğraf ve videolarını çekiyorlar. Bu da bir güneş tutulmasıdır.